Merhaba, bugün size andropozdan bahsetmek istiyorum. Erkekteki andropoz, erkek menopoz olarak da bilinen klinik tablo ifade eder. Genelde 50 yaşından sonra gördüğümüz cinsel işlev bozukluklarının, cinsel isteksizlik, sertleşme sorunu gibi veyahut depresyon gibi ruh hali bozukluklarının eşlik ettiği bir klinik tablodur. Bu hasta grubunda cinsel işlev bozukluğu dışında depresif, hayattan zevk alamayan, keyif alamayan bir ruh hali, kas kitlesinde azalma, kemikte erime, vücuttaki yağ kitlesinde yağ oranında artma, jinekomasti dediğimiz memede büyüme gibi klinik belirtiler olur. Bu hasta grubunun tedavisi iki basamaklı, iki farklı koldan olur. Bizim açımızdan, yani ürolojik açıdan hastanın erkeklik hormonu dediğimiz testosteron düzeylerinin durumu çok önemlidir. Eğer testosteron düzeyi düşükse testosteron replasmanı veyahut testosteronu yükseltecek diğer hormonal tedaviler, takviye tedaviler verilmelidir. Diğer ikinci bir konu ise hastanın depresif hali. Bu hastalarda verdiğimiz medikal tedaviyle birlikte mutlaka psikiyatrik değerlendirme, psikoterapi gibi destek tedavileri de verilmeli. Tedaviye iki koldan devam edilmeli ki daha kalıcı, daha sağlıklı bir sonuç elde edilebilsin. Bu konuyla ilgili soracağınız soruları yorum kısmına yazabilir, bize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.